Şimdi Mevla Teala Hazretlerimiz ayet-i kerimesinde ne buyuruyor? Estaizu billah. Vellezine câ'û min ba'dihim yekulûne rabbena gfir lena ve li ihvâninellezîne sebekûnâ bil îmâni ve lâ tec'al fî kulûbinâ gillen lillezîne âmenû rabbena inneke raufur rahim. Vellezîne o bir kimseler ki câ'û min ba'dihim, onlardan sonra geldiler. Yekulûne, onlar diyorlar ki Rabbena, ey Rabbimiz, iğfir lena, bizi bağışla ya Rabbi. Amin. Bizi de bağışla ya Rabbi. Ve li ihvanina, kardeşlerimizi de bağışla ya Rabbi. Ellezîne, o kardeşlerimiz ki sebekûnâ, sebkat ettiler, bizden önce gittiler, ahirete irtihal ettiler. Bak görüyor musun? Bu ne arkadaşlar? Ne okuyorum size? Ayet. Mevla Teala diyor ki o müminler, sonra gelmiş olanlar ne derler? Ya Rabbi bizi affeyle, bir de bizden önce geçmiş olan kardeşlerimizi de affeyle. Bu ne? Ayet. Ne diyor? Yani ölmüş olanlara ne yapıyorlar? Dua ediyorlar. Ya Rabbi bizden önce sebkat etmiş olanları affeyle diyorlar. Bu ne şimdi? Ayet. Bak ayet-i kerime işaret ediyor. Onlara dua edilebileceğine dair. Onlara Kur'an okunulabileceğine dair. Onlara ne bileyim dualar işte yapıp işte ne bileyim bir takım sadakalar verip bir takım hac gibi, sadaka gibi, güzel ameller gibi işler yapıp da onların sevabını onlara bağışlanmasının caiz olduğuna dair. Tamam mı arkadaşlar? Bu ayet. Başka bir ayet Allah hatırıma getirdi. Estaizu billah. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minin ve la yezidu zalimin illa hasara. Biliyorsunuz. Biz Kur'an'ı ne diye indirdik diyor Allah? Şifa olarak indirdik ve rahmet olarak indirdik. Kime? Lil müminin. Müminler için şifa ve rahmet olarak indirdik diyor Mevla Teala. Peki şimdi biz müminiz. Elhamdülillah, Allah imandan ayırmasın. Şimdi bir kabristana gitsek, önceden mümin olduğunu bildiğimiz, muvahhid olarak yaşadığını bildiğimiz, Allah'a iman etmiş, peygamberine itaat etmiş olan bir kimseye artık bu mümin değildir diyebilir miyiz? Diyemeyiz değil mi arkadaşlar? Mevla Teala ne diyor bu ayet-i kerimede? Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifaun, şifadır ve rahmetun ve rahmettir. Kim için? Lil müminin. Müminler için rahmettir. Bak işte Kur'an-ı Kerim, bu ayetler nedirler arkadaşlar? Müminler için rahmettir diyor Allah. Öyleyse o biz müminiz, hayattayız müminiz, ölülere kafir diyebiliyor muyuz? Mümin olarak ölmüş olanlara diyemeyiz değil mi? Onlar da mümin, ölü olanlar da mümin, biz de mümin. Öyleyse ne diyor Allah? Müminlere, diri olan müminlere rahmettir diyor mu? Hayır demiyor. Müminlere rahmettir diyor Allah. Öyleyse onlar da, ölüler de rahmet mümin olduğuna göre onlara da rahmettir. Onlara da okunan ayetler, Okunan ne bileyim Yasin-i Şerifler, Fatiha-i Şerifler, İhlas-ı Şerifler hep onlara ne yaptı, ne yapacaktır? Elbette rahmet olacaktır. Onların sevabı onlara kat kat mükafat kazandıracaktır inşallah. Tamam mı arkadaşlar? Bak iki tane ayet okudum size. Başka ayet. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Ne diyoruz? Her gün okuyoruz değil mi? Rabbena atina, Rabbena gfirli okuyoruz. Ya Rabbi diyoruz, beni affeyle. Anne ve babamı affeyle diyoruz. Velil müminine ve müminleri affeyle. Yevme yekumul hisab. Hesap gününde, hesap gününde, kıyamet gününde hepimizi affeyle ya Rabbi. Hepimizin yardımcısı ol ya Rabbi diyoruz değil mi arkadaşlar? Hesap gününde olanlar hayatta olan kimseler mi? Yok, hep ölecek olan kimseler değil mi? Bak buradan beri ölmüş olacak olan, daha sonra da ölecek olan, daha önceden de ölmüş olanların hepsine ne yapıyoruz? Şimdiden dua ediyoruz. Oldu mu şimdi? Allah bunu öğretiyor mu bize? Öğretiyor değil mi arkadaşlar? Bak 3 tane ayet. Yetmedi mi? Daha bir sürü hadis-i şerif var. An Cabir ibn Abdillah enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem sallu ala mevtakum bil-leyli ve nehar. Gece gündüz ne yapın diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Cabir bin Abdullah'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Süneni İbni Mace. Orada geçmiş olan bir hadis-i şerif aldım buraya. İşte ne diyor Efendimiz? O mevtanıza, ölülerinize gece gündüz ne yapınız? Dua ediniz. Gece gündüz onlara salat ediniz diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kendilerine bir şey ifade etmeyecekse, kendilerine bir şey gitmeyecekse Resulullah niçin böyle dedi? Resulullah boş yere, yani hiç yere, hiç yani bir işe yaramayan bir sözü yantıku anil hava in huve illa vahyun yuha. Evet. Başka ve Yasin kalbur Kur'ani la yakra'uha raculun yuridullaha ve daral ahirete illa gufire leh ve kra'uha ala mevtakum. Yasin diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalbul Kur'an. Kur'an'ın kalbidir. La yakra'uha raculun, bir adam onu okumaz, yuridullaha ve daral ahirete, Allah'ın rızayı şerifini kazanmayı irade ederek ve ahireti murad ederek okur ise illa gufire leh. Onun için bağışlanır, günahları bağışlanır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve kra'uha ala mevtakum, ölülerinizin üzerine onu okuyunuz diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Başka? An Makil İbni Yesar enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal ve Yasin kalbül Kur'ani la yakra'uha raculun yuridullah ve daral ahiret illa gufire lehu ikrahu ala mevtakum. Aynı hadisi tekrar almışım. Nerede? Evet.
Mu'cemul Kebir'de var. Bu hadis-i şerifte nerede var arkadaşlar? Mu'cemul Kebir. Semi'tu Ata İbni Ebi Rabaha Mekkiyi kâle semi'tu İbne Ömer'e kâle semi'tu Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yekul İzâ mâte ahadukum, sizden birisi öldüğü zaman Resulullah diyor, felâ teclisu, oturmayınız, ve esri'u bihi ila kabrihi, kabrine süratli bir şekilde ne yapınız? Onu götürünüz. Vel yakra vel yukra inde ra'sihi, başında Kur'an, vel yukra okunsun, inde ra'sihi, başında okunsun. Ne okunsun? Bir Fatihatil Bakara, yani Bakara'nın baş tarafı. Bakara suresinin baş tarafı okunsun. Ve inde ricleyhi, ayakları yanında, bi hatimetiha fi kabrihi, kabrinde de yani Bakara'nın son tarafı okunsun diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Leclac. An ebihi, o babasından rivayet ediyor. Kal, şöyle dedi. Kale li ebi, babam bana dedi ki, ya buneyye, ey oğulcağızım, izâ ene muttu, ben öldüğüm zaman, fe elhidni, beni işte mezara göm. Fe izâ vadateni fi lahdi fekul, beni mezara koyduğun zaman, fekul bismillah ve ala milleti Resulillah. Ne de Allah'ın ismiyle ve Resulullah'ın milleti üzere de. Sümme sinne aleyye sera sinnen, işte üzerlerime toprakları at. Sümme kra inde ra'si, benim başımda bi Fatihatil Bakara, Bakara suresinin baş tarafını oku ve hatimetiha, ve son tarafını oku diyor. Fe inni, muhakkak ben semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu zalike. Resulullah'tan böylece işittim ki Resulullah böyle yapmamızı ne yapmıştı? Emretmişti. Bak kim diyor bunu? Leclac adındaki sahabe-i kiram efendilerimizden bir tanesi. Yani Ebu Yahya en-Nakidu kâle haddesena Sufyan ibn Veki' kâle haddesena Hafsun an Mücalidin an Şa'biyyi kâle kânetil ansaru izâ mâte lehum, Ensar-ı kiram idiler. Onlardan birisi öldüğü zaman meyyitün, bir ölü, ihtelefu ila kabrihi, kabrine gider gelirlerdi ve yakraûne indehu el Kur'an. Onun yanında Kur'an-ı Kerim okurlardı diyor. Bunun gibi arkadaşlar daha çokça hadis-i şerifler, çokça rivayetler, yani fıkıhtan deliller, iki sayfa burada görüyorsunuz. İki sayfa böyle aldım. Tabi hepsini okumak size ihtiyaç yok ama birkaç tanesini okumuş olduk. Yani arkadaşlar deliller sağlam delillerle sabittir ki ölüler üzerine Kur'an-ı Kerim okunur arkadaşlar. Ve okunması icap eder arkadaşlar. Ve sanki denize düşmüş olan bir kimse gibidir. Kendisine simit atılmasını bekler. Kendisine bir yardım eli uzatılmasını bekler. Kim? O ölüler. Çünkü artık